Of ya, canım çok sıkılıyor.
Berra abla, seninle oyun oynayalım mı?
Efendim? Olur.
Top oyunu.
Tamam, top oyunu oynayalım. Oyunu kim belirlesin?
Hı?
Oyunu kim belirlesin?
Bilirsin mi?
Hangimiz oyunu seçsin?
Sen.
Ben mi seçeyim?
Evet.
Tamam. O zaman benim aklımda çok güzel bir oyun var.
Var.
Koy bakalım topu ortaya.
Tamam.
Tam ortamızda. Ben diyeceğim ki ee, mesela eller topta diyeceğim, hemen çekeceksin.
Tamam.
Ama çekmezsen ben alırım topu. Tamam mı?
Ortaya koy.
Tam ortada. Eller kafada. Kafa dedim bak. Böyle yaparsan olmaz.
Tamam.
Ee, eller burunda. Eller ağızda.
Hı?
Eller ağızda. Eller ellerde. <laughs> Bak böyle yanıltabilirim seni. Eller kafada. Eller ayaklarda. Eller parmaklarda. Evet. Eller gözde. Eller kaşta. Eller burunda. Eller kulakta. Kulak dedim. Eller saçta. Eller ayakta. Eller sırtta. Eller topla. Aferin. Şimdi çok zorlanacağım. Çünkü hızlı söyleyeceğim. Eller burunda, eller ağızda, eller kulaklarda öyle söyleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ama eğer eller burunda dediğimde ağzını tutarsan topu ben alırım. Tamam mı? Bu sefer de eşitleniriz. Şu an rekor bir sıfır. Tamam mı?
Tamam.
Aferin, öndesin İkranur. Başlıyoruz o zaman. Eller burunda. Eller gözde. Ağızda. Burunda. Aa, aldım topu. İkranur, burnun neresi? Burnunu tutacaksın. Şu an skor bir bir. Şimdi başlıyoruz. Eller burunda, eller ağızda, eller gözde, eller kaşta, kulakta, kafada, ağızda, gözde, kaşlar. Bak çok yavaş hareket ediyorsun. Bak böyle yapmak yok. Hızlı hareket edeceksin, tamam mı? Ee, eller burunda, ağızda, gözde, kaşta. Aldım. İkranur, kaşta dedim. Neden gözünü tutuyorsun? <laughs> İki bir oldu bak, öndeyim. Eller burunda. Eller kaşta. El kaşta dedim bak, kaşını.
Başta.
He. Şeyin olduğu için gözükmüyor da. Eller gözde. Eller burunda. Eller topta.
Tam alıyordum ya. Skor kaç kaç oldu İkranur?
İki iki.
Aferin. Şimdi geliyoruz en zor şeye. Şimdi çok zor söyleyeceğim İkranur. Mesela şöyle eller ayakta, eller burunda, eller gözde, eller kaşta söyleyeceğim. Hazır mısın?
Tamam, alırım.
Eller burunda, eller ağızda, eller kaşta. Kaşta?
Kaçta?
He, şeyin olduğu için, saçın olduğu için öyle mi tutacağım? Eller gözde. Eller kulakta. Eller saçta. Eller ayakta.
<laughs>
Eller sırtta. Eller burunda. Eller topta. Ya elinden çektik kız. Aferin, sen kazandın bu oyunu. Çak bakalım. Aferin, görüşürüz.
Görüşürüz.